İl il esnaf geziyorum. Bu dükkanlara girdiğimde herhangi bir partiyi yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Sadece sizi konuşuyoruz. Onu gruba getiriyorum. Ee, önerilerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi, ne talep ettiğinizi dinliyorum. Yani sesiniz olmak üzere. Arkadaşlarımız soru önergeleri, kanun teklifleri veriyorlar. Bu çerçeve içinde işler nasıl kardeşim?
İşler malum bildiğiniz gibi başkanım. Çok evet maalesef evet.
Bir de Covid geçti.
Covid ağır geçti. Üstüne de işte zamlar, zamlar, zamlar sıkıntı biliyoruz şu an.
Dün e, Aydın'daydım. Mesela sizin işinizi yapanlar şekerin çok pahalandığını ve bulunmadığını söylediler Aydın'da.
Evet başkanım evet.
Şeker,
Şeker, yağ, e, temel bizim ihtiyaçlarımızda şu anda sıkıntı var yani.
Çok da pahalı olduğunu söylediler.
Evet çok çok evet.
onlar olmazsa olmaz zaten başkanım.
Evet.
Kızım çok e, ilaçla ilgili sorunlar vardı. Ben e, iki yıldır geziyorum. İlçe ilçe esnaf gezdiğim için. O açıldı mı? İla, eczacıların ilaçla ilgili bulunmaya dair şeyleri vardı, problemleri vardı.
Şu an hala devam ediyor.
Devam ediyor mu?
Birçok ilaç da devam ediyor.
Bir de bu katkı paylarının sizin üzerinde kalmasından şikayetler vardı. O ne durumda?
Yani şöyle, fiyat arttıkça tabii ki de müşterilerin bize tepkisi çoğalıyor.
Evet.
Yani siz alıyorsunuz neden bu kadar çıkıyor diye tepki verenler çok.
Onu soruyor. Evet. Evet.
Yani aşırı fazla diyeyim ben size. Hani zam biz yapmıyoruz diyoruz, belirtiyoruz ama birçok hasta bunu anlamıyor maalesef.
Tabii biliyorum. Peki şey nasıl? Mesela gene eczanelerde bana şu söyleniyordu. Ee, mesela geliyor, o, yazmış doktor ama e, yani o aradaki payı ödeme imkanı yok, bırakıp gidiyor diyorlardı. Burada da öyle mi Şile'de?
Evet, bırakıp gidenler çok oluyor. Tabii bizim eczacı bey e, iyi niyetli olduğu için veriyor.
Veriyordur ayrı.
Öyle bir sıkıntımız var.
Veresiye defteriniz var mı?
Var yani.
Ne kadar?
E, şu an hesaplamadım ama var. Yani birçok kişi
Kaçtır senin? otuz kırk.
e, tahminen vardır o kadar.
Ya.
Yani belki de daha fazla olabilir.
Evet.
Çoğunu yazmıyoruz mesela.
Senin adın ne? Oy burnusu gitmiş.
Nebi Boncuk.
İyileşti mi?
İyi iyileşti, harika gidiyor. Anca iyileşti.
Vay be. Vay be.
Kahve pişireyim, içer misin?
Ay <laughs> canım benim. Yok.
Hemen.
Yok. İşler nasıl?
İşlerimiz durgun. Yani genel anlamda durgun. Ee, çünkü yani maliyetlerimiz çok yükseldi.
Evet.
Ee, insanların da alım gücü zayıf. Yani
O pay e, hani e, şey e, yükseltilmesi gerekiyordu bir zam devletle ilgili.
e, yok onda o S G K yani normalde aslında o yaklaşık on yedi on sekiz yıldır aynı bedeller uygulanıyor.
Onlar ne oldu? İşte onu biliyorum. Bir de gündeme getirdim ben onu sizden öğrenince de. Onun için
Evet evet evet
Yani
soruyorum. Son durum nedir?
başkanım.
yani pandemi döneminde bir yüzde on yapıldı aslında.
Yok herhangi bir yani işte otuz yedi otuz sekiz liralardan kırk liralara kırk iki liralara taşındı.
O olmaz ki bunlarla.
O civarda yani e, totalde bir gözlük için elli lira elli beş lira bir bedel ödeniyor. O da zaten yetersiz bir bedel.
Yani halk için bir zor dönem yani bu. Ödeme olarak.
Sabahtan beri ne yaptınız? Kaç müşteriniz oldu? Cam yapmaktan, düzeltmekten bahsetmiyorum.
Yani sabah
Şey satmaktan bahsediyorum.
şöyle
Çerçeve olarak.
Çerçeve.
e, hani iki üç tane müşterimiz geldi ama genel anlamda maliyet anlamında çok düşük maliyetler e, alıyorlar yani.
Alanı soruyorum.
Hani rakamsal değer olarak düşük uygun maliyetlerde ürün alıyorlar. E, işte bu halkın zaten işte geçim sıkıntısında aynen öyle.
Alım gücünü anlamaya çalışıyorum ben. Mesela Şile ekonomik olarak nispeten daha e, rahat yaşanabilir bir yerdi.
Evet.
Şu andaki durumu anlamaya çalışıyorum. Ondan sordum.
Şu an şöyle, şu andaki durum e, hani öyle değil yani Türkiye'nin genelinde öyle değil ki Şile'de öyle olsun. Şile'de sonuçta İstanbul'un bir ilçesi. E, artık bütün ekonomik sıkıntılar hani buraya önceden daha çok sonralarda dalga çok çok sonrasında gelirdi.
Evet.
Şu anda o dalga İstanbul'da neyse burada da aynı şekilde farklı bir şey yok.
Bura kira mı kendinizin mi?
Kira.
Yani Şile'deki avantaj belki yol parasının olmaması. Çünkü iş yerlerimize yürüyerek gidip gelebiliyoruz. Ama markette değişmiyor ki, manavda değişmiyor.
Eviniz kira mı?
Evimiz değil kendimize.
Kendinizin çok şükür.
Kendimiz. Evet.
Peki kaç çocuk var?
İki çocuk.
Kaç yaşlarında?
dokuz, on dört okuyorlar.
Okuyorlar. Mesela şimdi bu benim bu dükkan normal şartlarda, yani bu ekonomik durumlar olmamış olsa çok o, düzgünce geçindirir. Çoluğu çocuğu da düzgünce okutturur. Hani nefes böyle sıkıştırmadan, bir yerlerden kesmeden giderdi.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi nasıl?
Şu an abi
Yani geçinme durumu.
Buyurun. Yani şöyle, bizim ikimizin avantajı yani personel giderimiz olmaması.
Evet.
Eşimle beraber çalışıyoruz.
Evet, biliyorum. Gördüm.
Ee, genel olarak da yemeklerimizi evden yapıp getiriyoruz. Ee, bir avantajımız o var. Ee, onun dışında
ama şöyle tabii ki eee,
Dün ortanın üstündeydiniz. Bugün neredesiniz?
ya tabii ki tabii tabii ki şöyle eee, şimdi alışveriş yapıyoruz.
Aslında onu soruyorum. Evet.
Yani bundan iki ay önce, üç ay önce eee, bazı kalemleri hesap edebiliyorken bugün bir çıkıyoruz işte bilmiyorum yani mesela farazi söylüyorum işte ilk, yani bir anda giriyorsunuz çıkıyorsunuz iki yüz iki yüz elli lira, giriyorsunuz çıkıyorsunuz üç yüz lira.
Et. Mesela et. Et. Tabii.
Yani eee, her akşam devamlı böyle bir eee, rakamsal değer döngü dolaşıyor ve yetemiyoruz artık <laughs> öyle söyleyeyim yani.
Evet. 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 Haftada kaç kere et alıyorsunuz?
yani ben şöyle söyleyeyim. Pandeminin ilk başlarında çoluk çocuk hepimiz evdeyken yani iki haftada bir hani genelde kıyma alıyorduk.
He.
Ya şimdi de çok şükür alabiliyoruz ama hani gidelim parça et keselim veya hadi çocuklar büyüme aşamasında bir pirzola alalım görüyorlar. Ee, o biraz zorlaşıyor.
Ya çok fa- çok fazla.
Anladım.
Çok fazla değil.
Anladım.
Hayırlı bol kazanç kardeşim.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi ben tam e, iki yılı geçti. Şey, e, esnaf geziyorum ilçe, ilçe, il, il. Bu dükkanların içinde hiç bugüne kadar bir başka partiyi yermedim. Hiç kendi partimi övmedim. Hiç propaganda yapmadım. Özne sadece sizsiniz. Ve sizin sesiniz olmak üzere, yani ne öğrendiysem onu kamuoyuna sizin sesinizi duyurmaya gayret ettim. Çünkü esnaf hangi sektörden iş yaparsa yapsın, Türk ekonomisinin, bu ülkenin ekonomisinin bel kemiğisiniz siz. Şunları üretenler siz olmasanız satamazlar. Yani ne üretilir? Şunu da üreten satamaz. Velhasılı kelam, hem istihdam yaratıyorsunuz hem de ekonomiyi götürüyorsunuz. Uzunca bir zamandır da e, esnafla ilgili çok e, duyarlılık kayboldu Türkiye'de. Bir de sizin için müşteri veli nimet, siyasetçi için de seçmen veli nimet olmalı. Biraz bu veli nimet işi de gitti. Şimdi bütün bunların ışığında bu altyazıyı <laughs> geçtikten sonra sadece size işlerinizle ilgili soruyorum. İşler nasıl?
Şükür diyoruz ama çok çok da iyi değil tabii ki de. Yani eskiye nazaran.
Kaç yıllık bir yer burası?
Burası yirmi iki senedir
yirmi iki sene.
yirmi iki yıllık.
açık.
Bana mesela şey dedi bir ne geçtiğimiz Haziran'da İstanbul'da ya Tuzla ya Maltepe tam hatırlamıyorum. Orada bir kuyumcu dedi ki abla bin dokuz yüz yetmiş dörtte basılmış küçük çeyrekler bozduruluyor dedi. Hani onlar böyle bilirsiniz siz e, genellikle yaşlı kadınlar ölümlük diye saklar yani kefen bezi için falan.
Evet.
Onları torunları için bozduruyorlar dedi. Bir bu. Güneydoğu'ya gittim. Bu daha yeni. E, Siirt'te bir kuyumcu dükkanında şey e, takı kiralanıyor dedi. Yani düğünde takıyı kiralıyormuş. Bu parasını ödüyor kiralık.
Doğrudur, doğrudur. Tabii, tabii, tabii.
Ondan sonra da şimdi tabii İstanbul, Şile, e, ben Üsküdar'da ikamet ediyorum. Buraları biliyoruz. Nispeten daha ekonomik olarak e, görece olarak iyi bir yerdir e, Şile.
E tabii doğaya göre daha iyi.
Sizde nasıl işler?
Yani eskiye nazaran çok çok düşük tabii ki de yani. Onda biri.
Tabii.
Eskiye nazaran onda biri işlerimiz.
Eskiden mukayese olmaz.
Anladım. O zaman tabii bunları üretenler, bunların işçileri, bunların sanatkarları, bunların zanaatkarları.
E tabii şimdi, şimdi tabii özel, özellikle
E, o gitti. Mesela şu e, Cumhuriyet altını meselesinde o yetmiş dört yılında, yetmiş sekiz yılında basılmış e, çeyrek altınlar mesela burada da var mı buna benzer?
var tabii, tabii, tabii geliyor.
Bir şey daha söylüyorlar bunu İstanbul'da. Mesela gelip sizden diyelim ki kredi kartıyla alıp nakit bozduruyorlarmış.
Bozduruyorlar.
O da doğru.
Doğru.
Doğru. Doğru. Her şey doğru.
O zaman Şile'de de şey e, ekonomi aşağı doğru, alım gücü aşağı
Tabii
E gayet
doğru gidiyor.
her, her, her yerde aynı, her yerde
tabii, gayet tabii.
Ha.
aynı. Yani masraf çoğaldı, gelir azaldı.
Hani bura iyiydi. Bura iyiydi.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Arkadaş işler nasıl?
İşler vallahi çok berbat hocam.
Berbat mı?
Berbat. Hiç işler tadı tuzu yok. Bakalım hayırlısı inşallah.
Şimdi ben o deminden beri dükkanlarda gezerken onu söyledim.
Bekliyoruz.
Yani Şile ekonomik olarak nispeten hani çok uçmuş bir e, zenginliği olmasa da ama orta ve ortanın üstü hayat yaşayan insanların bulunduğu yerdir.
Evet. Evet. Evet.
E, şimdi çok zam geldi. Bunun sizle de alakası yok yani. Şartlar onu getirdi. Alım gücü ne durumda?
Alım gücü çok düştü zaten. Her şey durmadan zamlandığı için çok çok düştü. Yani yarım kilo alanı kilonu geliyor yirmi beş gram, iki yüz elli gram o civarlarda falan alıyor. Parça parça tadı tuzu yok.
Tadı yok. Bura kira mı? Nasıl oluyor peki? Elektrik parasından şikayet var çok. Kaç lira geldi?
Çok kiradan daha çok dört bin lira bu ay dört bin iki yüz elli lira elektrik aldım.
Elektrik geldi. Kira ne?
Kira üç bin altı yüz.
Topla.
dört üç bin dört bin altı yüz.
yedi bin kaç oluyor?
dört yedi bin iki yüz sekiz bin.
yedi iki yüz elli oldu.
Yani stajıyla beraber falan sekiz bin.
Oo, sekiz bin lira. Şimdi bu anahtarı çevirdin, sekiz bin lira bir kere para ödemek zorundasın.
Aynen öyle maalesef.
Oo. Evli misiniz?
Şey, üç tane var evet.
Çocuk var mı? Ay Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Yaşları kaç?
dört, üç, sekiz.
Gelin çalışıyor mu?
Çalışmıyor, evde çalışıyor.
Çalışmıyor. Şimdi bu dükkan normal şartlarda birinci sınıf bakardı size. Ama bugünün şartlarında zorlanıyorsunuzdur.
Yani şu ay, şu aylarda yani şu son beş altı ay hep yani bayağı zor, çok zor, çok zor. dört aydır kiramı ödememişim mesela ödüyoruz.
Oo. Aynen. İşler nasıl? Sen nerelisin?
İşlerimizde başkanım.
Ben mi? Adapazarlıyım, beyim Şileli.
Peki Adapazarı'na nereden geldin? Yerlisi mi dışarıdan mı?
Yerlisiyim.
Ya macirliğin var mı diye sordum.
Annem, annem Macir, babam yerlisi.
Tamam yani çünkü ses tonundan anladım. Ben de
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
macırım. Onun için. Peki e, işler nasıl?
Aynı bildiğiniz gibi ortamlar şu ana şu an iyi değil başkanım. Biraz bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz. Yani malum yani. Aradığımız malzemeyi bulamıyoruz. Patlıcan olmuş otuz beş lira, et oldu yüz elli lira.
Evet.
E, müşterimize de yansıtamıyoruz fazla biz.
Tabii.
Hani ikramlarımızı yapıyoruz, müşterimize şey yapıyoruz ama gerçekten bir sıkıntı var yani şu anda.
Evet.
Böyle durumlar.
Kaç müşteriniz oldu bugün?
Yani bugün fazla bir müşterim olmadı yani.
Bu yemekler ne olacak şimdi?
Bir cuma olmasına rağmen e, bir fazla beklentimiz olmadı. İnşallah bu saatten sonra belki olabilir biraz.
Bunlar ne yapacak şimdi bitmeyince?
Bunları kal şey yapıyoruz, yardımcı oluyoruz arkadaşlara, çevreye bazı şeylere veriyoruz böyle
İhtiyaç olanlara.
Kalanları evimize götürüyoruz, konu komşuya veriyoruz.
ihtiyaçlara. Biraz eve kendilerimizi götürüyoruz, çalışanlar.
Siz sahibisiniz, siz çalışıyorsunuz.
Ben iş, işverenim ben, yani işletiyorum.
Tamam. Evet, çok zor ya.
Çok zor durumdayız başkanım, evet.
Kaç kişi çalışıyor yanınızda?
Şu anda beş altı kişi çalışanımız var. E, haliyle onları da hani şey yapamıyoruz, idare ediyoruz. Onlar bizi, biz onları birlikte böyle kardeşçe idare ederek ne yapalım, öyle gidiyor başkanım.
Vay be. Vay be. Yapacak bir şey yok. Evet. İşler nasıl? Çok uzun zamandır geziyorum ben. Ha?
Yakalandık.
İyi olacağız tabii inşallah da.
Yani parlak değiliz şimdilik ama iyi olacağız diye düşünüyoruz.
Evet. İnşallah.
En azından çalışıyoruz.
Şimdi şöyle, ben esnafı uzun bir zamandır geziyorum. O kadar çok şey öğrendim ki sizden. Yani şimdi siz olmasanız Türkiye ekonomisinin bel kemiğisiniz siz. İstihdam yaratıyorsunuz. Sanayicinin, çiftçinin ürettiğini siz satıyorsunuz. Ama biz sizi unuttuk. Yani siyasetçi takımı sizi unuttu. Ve ha, dolayısıyla da ben bu dükkanların içinde kendimizi övmüyorum, başkalarını yermiyorum.
Bunu görmek zaten yeterlidir bence.
Özne sizsiniz. Hani ne yapılabilir, ne yapılabilir, sesinizi duyurmak amaçlı. Pandemiyi de birlikte yaşadık. Çok acı çektiniz o dönemde. Düzeliyor mu?
Düzelir diye umut ediyoruz.
Ay canım benim. Ay canım benim.
Düzelecek inşallah.
Ay canım benim. Kaç yaşındasın oğlum?
Teşekkür ederim. kırk iki.
Ay güzelim benim. İş şeye geçindiriyor mu kardeşim burası?
Tabii yirmi altı yıldan beri başkanım.
Yani eskiden çok daha iyi birinci sınıf geçindirir de şu anda ben Şile'de yaşayanların imkanlarını anlamak
Tabii ki şu anda hayat şartları başkanım.
Başkanım sorun şu, e, bizim berber tarifelerimiz yılda bir, iki yılda bir değişiyor ama malzeme fiyatlarımız mesela e, örneğin e, iki ay önce jiletin kutusu e, otuz beş T L'ydi, şu an yetmiş beş T L.
için soruyorum. Kaç lira şimdi sakal, saç sakal?
Şu an yetmiş, oradan baz alayım. Sadece jiletten örnek veriyorum size.
O kaç? Sakal ve saç kaç?
E, şu an e, saç sakal yetmiş T L alıyoruz.
Sizde kaç?
O da yeni yeni zam geldi.
Anladım. Anladım.
Aynen. O da yeni geldi.
Ama zor yani.
Aynen.
Evet, zor.
Yakın zamanda herkes uzun saçlı olacak.
Elektrik.
Ya da <laughs> harikasınız ya.